Herkese merhabalar. Bugün çok mutluyum çünkü eski kanalımı geri aldım. Biliyorsunuz eski kanalım silinmişti. Ama dün ben ablamın evine gitmiştim. Abim telefonum evdeyken telefonumu almış ve kanalımı geri yapabilmiş. Bu arada evimi boyattım, nasıl? Şimdi hemen bakalım. Arkadaşlar burada iki tane YouTube var. Bu YouTube Premium YouTube. Bu YouTube'da normal YouTube. Bu Premium YouTube'u bu YouTube'da eski kanalım silindiği için oturum açamıyordum. O yüzden bu YouTube'a giremiyordum. Şimdi girebiliyorum artık. Çünkü kanalımı geri aldım. Bakın gördüğünüz gibi benim kendi kanalım ve Premium YouTube'da kendi kanalım silindikten sonra açtığım bir kanal var. Bakın. Bakın 13 abone. Şimdi bu kanalımın ismini değiştirelim bence. Ama ilk önce videoyu durduracağım çünkü ismini değiştirirken altta bilgiler gözükecek. O yüzden videoyu durduruyorum. Sizce ne olsun? Bir dakika, ben bir şeye bakacağım. Arkadaşlar ismimi İti Zehroş yapmak istiyorum ama başka birinde var mı bu isim, ona bakacağım. Zehroş var. İti Zehroş yok sanırım. Tamam. O zaman bu kanalımın ismini İti Zehroş yapacağım. Arkadaşlar kanalımın ismini böyle yaptım. Siz buralardaki şekilleri yapmasanız da sadece İti Zehroş yazsanız da çıkar kanalım. O yüzden böyle yapacağım. Şekilli şükürlü seviyorum çünkü. Bakın ismini böyle yaptım. Bu 13 abone olan kanalım. 118 abone olan kanalım ZehroşYt. Şimdi bu kanalımın fotoğrafını değiştirelim mi? Bence değiştirmeyelim çünkü öyle tanıması zor olur. O yüzden değiştirmeyeceğim. Bu arada oha, Boto'yu hediye veriyor ya. Bu nasıl bir dünya?
Şimdi oyuna gireceğim. Şimdi oyuna girdik. Sıfır yer çekimi güncellemesine hazırlanacağız. Ben Voltz takımını seçeceğim. O yüzden mavi kıyafetler giyeceğim. Kıyafetler. Öncelikle mavi bir yüz yok bende. Gerçi yüzüm değişmeyecek. Hep böyle kalır. Saçım da değişmez. Sonra saçımı maviye boyayacağım. Şimdi mavi bir üst. Bu olur mu? Yok. Voltz için bu olmaz. Bu olur belki. Bakalım. Tamam, bu. Bunu giyeceğim. Ay yok, bu olmaz. Bunu kendi eteğini giysem bence olur gibi. Çünkü başka bir şey yok. Bu arada hasta olduğum için böyle sesim böyle çıkıyor. Şimdi eldiven takalım mı? Eldiven yok, bu olmadı. Kulaklık var mı? Aa, bu olur belki. Şimdi buradan bu olmaz. Bence şapka takmayalım. Çünkü kulaklık taktık. Ayakkabı olarak bu ayakkabı olur bence. Maske takayım mı? Takmayayım mı? Bence takmayacağım. Takmayayım. Şimdi çanta olarak çanta da takmayacağım. Evet. Voltz takımını tutacağım. Tabii sıfır yer çekimi güncellemesinde böyle gezmeyeceğim. Belki sıfır yer çekimi güncellemesinde yeni bir kombin yaparım. Çünkü sıfır yer çekimi güncellemesinde gerçekten çok güzel kıyafetler geliyor. Bu arada bence bu ayakkabının zırhı da giyilebilir. Zırhı burada. Biliyorsunuz ki bir uygulamadan, PKX'ye bağlı olan bir uygulamadan kazanılıyor bu zırh. Giyelim. Bakın böyle. Bence tam Voltz takımına göre, çünkü arkasından şimşekler çıkarıyor. <laughs> Bence Voltz takımında böyle giyinebiliriz belki. Bu arada saçımızı maviye boyayalım. Sonra tekrar kahverengiye boyayacağım tabii ki. Çünkü benim saçlarım kahverengi.
Şimdi ben siyah saçı bir denemek istiyorum. Siyah saç çok güzel. Öncelikle mavi saçı deneyelim. Nerede mavi saç? Burada. Bu mu olsa? Sanki bu kıyafete daha uydu. Bakın böyle. Şimdi saçımı siyah yapmak istiyorum. Siyah yapsak. Oha, siyah çok güzel. Arkadaşlar bir kombinim var siyah. Onda çok iyi duruyor. Durur belki. Bakın. Çok iyi durdu. Ay, kombinim bu mu olsa? Gerçek hayattaki halime de çok benziyor. Belki bu olabilir. Bilmiyorum, değiştiririm belki. Şimdi saçımı kahverengiye boyayalım. Tamam. Ödül mü almışız? Saçımı boyadım. Tamam. Şimdi günlük hediyeyi açalım mı? Ben buradaki kutuları açtım. Yarın 3 tane yumurta alacağım. Burada arkadaşlar, bu arada bilmeyenler için burada da bir tane kutu vardı. Kızıl Panda kutusu. Buradan da reklam olmadan yaptım. Umarım Joker Sadık Dost çıkar. Evet, reklamı izledim. Reklam izlerken videoyu durdurdum canını sıkılmasın diye. Sultan Papağanı. Neyse, yine değil. Evet, reklamı yine izledim. Terlik çıktı. Yeni bir şey mi var? Oha, ben bu zırhı çok istiyorum. Ay, çok yakıştı. Arkadaşlar, ben o zırh için neşeli ayıcı satacağım. <laughs> Play 150 liralık, 150 liralık. Ay, ben niye konuşamıyorum? 150 liralık bir Google Play kodu verenlere neşeli ayıcı vereceğim. Verene neşeli ayıcık. Bu arada neşeli ayıcı vermeden önce test edeceğim. Çünkü bazı kişiler dolandırabiliyor. O yüzden ilk önce test edeceğim. Ondan sonra neşeli ayıcı verebilirim belki.
Bu arada Neşeli Ayıcık bence iyi çünkü burada nerede? Sevimli Ayıcıklar paketinde 114 lira alabiliyorsunuz. Fakat bir tanesini 114 liraya alabiliyorsunuz. Yani binek olunca 3 tanesi bence pahalı olduğu için ve tek kişi alamayacağınız için 150 liralık bir neşeli ayıcık vereceğim. Şimdi şunu şöyle yükseltelim. Kızıl Panda zaten var. Şimdi 150 liralık bir play kod verene neşeli ayıcık vereceğim. Bu arada play kodu yazan kişi yoruma adını ve kodunu da yazsın. Yoksa nasıl bulacağım onu? Bu arada gerçekten ilk önce test edeceğim. Çünkü bazı kişiler dolandırabiliyor. Bir kişi beni dolandırmıştı. Play kod gerçek bir play kod çıkmamıştı ve bazılarında ise 150 istediğim paradan daha az bir para vardı. Şimdi arkadaşlar bu arada zırhı çok istiyorum. Neşeli ayıcığı vereceğim. Fakat 150 liralık bir play kod istiyorum. Verebilecek olan var mı? Veya başka istediğiniz bir ayıcık olabilir. Çünkü bende 5 tane ayıcık var. Neşeli ayıcık, gümüş ayıcı, sırlar ayıcı, umut ayıcı ve Work of Art ayıcı. Onlardan birine de verebilirim play kod karşılığında. Ama play kod 150 liralık olacak. Yani ondan az olursa alamam. Çünkü zırh 150 lira. Zırhı istiyorum ben. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.